Fenerbahçe, Senegal'in genç yeteneği Amara Diouf ile prensip anlaşmasına vardı ve futbolcu sağlık kontrolleri için İstanbul'a getirildi. Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. Sağlık testlerinin olumlu sonuçlanması durumunda transfer resmiyet kazanacak. on altı yaşındaki sol kanat oyuncusu Amara Diouf, Sadio Mane ve İsmaila Sarr gibi yıldızların yetiştiği Jenerasyon Foot Akademisi'nde futbola başladı. iki bin yirmi üçte Afrika U on yedi Kupası'nda beş golle turnuvanın gol kralı oldu ve Senegal'in şampiyonluğunda önemli rol oynadı. Aynı yıl on beş yaşında Senegal A milli takımında forma giyerek ülke tarihinin en genç oyuncusu unvanını kazandı. Amara Diouf ülkesinde yeni Sadio Mane olarak anılıyor. Her iki oyuncu da Jenerasyon Foot çıkışlı ve sol kanatta görev yapıyor. Sadio Mane daha önce Diouf'u Fransız ekibi Metz'e önermişti. on altı yaşındaki genç futbolcunun güçlü yönlerine bakacak olursak savunmaları zorlayan patlayıcı bir hız ve çevikliğe sahip. Dar alanlarda bile rakiplerini geçebilen teknik becerilere sahip. Her iki kanatta ve forvet hattında etkili olabiliyor. U on yedi seviyesinde gösterdiği golcülük potansiyelini ortaya koyuyor. Geliştirmesi gereken yönlerine bakacak olursak ise henüz on altı yaşında olması nedeniyle fiziksel gelişimini tamamlamış değil. Yakın zamanda çapraz bağ ameliyatı geçirdiği için sakatlık riski dikkatle izlenmeli.